Pakistan sokak lezzetlerini denedim. İyi seyirler herkese.
Plastik bir şey çıktı.
Iy, ne yaptı lan o? <laughs>
It's for 2100 dolar vermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
Ha dayı diyor kaldırıyor mu diyor.
O ana kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Ya ciddi bir...
Evet, devam et.
Sana vurdu mu lan o? Geldim.
Ben uçak mı geldim?
Ne oluyor lan?
Ne saçma bir videonun içindeyim şu an ya.
Yapıştır buram.
Arkadaşlar biliyorsunuz Pakistan'dayım ve Pakistan mutfağı dünyanın en garip mutfaklarından bir tanesi. Bir önceki videoda
Dayı niye öyle gülüyor oğlum? Çok korkunç gülmüyor mu arkadaki dayı? <laughs>
görmüşsünüzdür zaten. Çok hijyen kuralları burada geçerli değil ve bu videoda da hem Pakistan sokak lezzetlerini deneyeceğim. Evet, bunu yapacağım. Hem de hep birlikte biraz
Net zehirlenmiştir ya. Hamza zaten ne zaman böyle şeyler yapsa zehirleniyor.
sokakları gezeceğiz. Çok ilginç şeyler var. Bizim kültürümüze göre çok farklı şeyler var. Hep birlikte gezelim,
Arkadaki bir yokladı gibi gördünüz mü? <laughs> Hamza, Japon Hamza.
görelim.
Bu ne la?
Bu ne dedim, direkt adam ağzıma sokacak. Herkeste bu ne var? Steril bir müessese. Ha, şükran şükran.
Ne bu?
Bildiğin sütlaç, içinde pirinç falan var. Üstüne bir de şöyle bir şey
İyidir la bu, yenir.
koydular.
Bu yenir baba.
Su içer misin peki?
İçinden plastik bir şey çıktı.
Kaşık kırılmıştır ya, kaşık, plastik kaşık o.
Bakalım bu neymiş? Is it yogurt? Yogurt. He
Dayı hiç anlamadı bak. Gram anlamadı.
diyor. He, al, satın al da diyor. Milk cream. Milk cream. Not your.
Çok hızlı yalanlandı. <laughs>
Ne la?
Tadı iyi aslında.
Şöyle yapayım da.
Tadı iyi. Soğunlar.
Yanımda çünkü bana bakıyor. Bence yenilecek bir şey değil bu.
<laughs>
Ya içinde meyve var, süt kreması varmış ve çeşitli Pakistan özgü bitki tozları diyelim.
Bebe niye gülüyor sürekli?
Arkadaşlar bu sıra komple dişçi ama nasıl dişçi görmeniz lazım. Bildiğiniz böyle yol üstünde ufak ufak dükkanlar. Selamünaleyküm. Ufak ufak dükkanlar.
<laughs>
Bildiğiniz dişçi ama böyle inanamayacaksınız ya.
İlk insan gibiler ya.
Şaşırıyorlar oğlum. Feci şaşırıyorlar. Demek ki çok garip geliyor.
Gelin.
Tip olarak da farklı ya.
Şimdi durum aslında maddi durumlarının kötü olmasından ziyade mesela şöyle söyleyeyim, şu an burada çöp var falan mesela yanımda. Hani şu masanın üstü çöp dolu. Yaşam tarzları bu bence. Benim söylemek istediğim şey yani durumları kötü o yüzden falan filandan ziyade kendi değiştirebilecekleri şeyleri de çok fazla değiştirmiyorlar bence. Hijyene de hiç dikkat etmiyorlar yani.
Yaptıracak mı dişini? Bu ne la, bildiğin ilkokul çocuğu oynar gibi bir şeyler yapmış.
Gerçekten yaptı.
Allah Allah. Ne yaptı la?
Yani el işçiliği handmade diyebiliriz. Epey üst seviyede.
Handmade.
Thank you. Şükran. Bakın mesela burası high class bir dişçi arkadaşlar.
Helal olsun Bedir.
Bekleme alanı falan var ama en azından
Ha bu yine bir düzgün gibi ha. Bu kaliteli gibi.
beyaz kullanılmış falan filan. Burası mesela daha özverili yani.
Aynen.
Şimdi gördüğümüz diğer dişçileri bir kenara bırakın ve şu dişçiye bir bakın arkadaşlar. Şok içindeyim. İçeride şöyle bir oturma alanı
Bunlar referans dişleri mi? Oo! Mis gibi mis. Referans dişleri <laughs> bak.
içindeyim.
Tertemiz abi.
İçeride şöyle bir oturma alanı var.
Yemin ediyorum otobüs garlarının tuvaletinden daha pis duruyor la.
Şurada bir lavabo var. Ve işte bazı şeyler. İşte bakın burada bir kaplama çalışması gösteriyor.
Şahane olmuş bu arada. Ustamın eline emeğine sağlık. <laughs>
Arkadaşlar global tanınıyoruz. Nice to meet you brother.
Oğlum bu 01'deki bebe değil mi? Ona benziyor la.
Thank you. Çok kötü bir şey var ama ben buraya geldiğim için bunu denemek istiyorum. Yani yoksa bu yenecek bir şey olmadı, çok açık yani. Bunu diyeceksiniz ki bunu niye yiyorsun Alper falan filan ama buraya kadar gelmişiz, dünyanın başka bir ucundayız.
Ne o? Ne o?
Benim de işim bu. Denenmemiş, denenmek istemeyen şeyleri yapan birisi olarak bugün bu noktadaysam şimdi şunları ağzıma sokmam gerekiyor.
Doğru. Ne o?
Şimdi bu her neyse yani onu bilmiyorum da şu kızartılan yağ ne zamandan beri kim bilir burada. Şöyle yapayım da burada bir gerginlik çıkmasın. Ben bunun ne olduğunu anlamadım.
Ben ne olduğunu anladım.
Balık mı lan bu? Balık. Vay anana ya.
Balık gibi duruyor. Bu arada balığın kötüsü de harbi çok kötü zehirlemez mi la? Bu yağ bu arada var ya. Kapkara olmuş. Bunların renginden dolayı biraz da gri şeylik gelmiş. Turunculuk gelmiş ama bu var ya bayağıdır araba yağı gibi bir şey harbi.
Bunu aldım lan. Bakmayın oğlum. Bir balık yiyeceğiz. Hazırla dayı.
Oo.
Gaviscon'umu getirin. Amir, do you want?
Abi.
Ya Amir.
Really? Ya. Bizi burada gezdiren rehber Amir bile yani bunu yiyeceğim mi hakikaten oğlum falan dedi bana. Dedim ne yapalım, yiyeceğiz. Ekmek parası bizim de bu şekilde. This oil
Net vardı. Ben de gitsem burada böyle şeyleri denerim abi. Denemek lazım. Ucundan da olsa yiyeceksin.
fresh or not? Fresh? Fresh.
You can taste.
Yeah. Thank you so much bro. Thank you. Evet, porsiyonumuz hazır. Şuraya geçelim mi? Şurada yiyelim. İlk önce bol baharatlı bir pilav ve et geldi.
O pilav ve et güzeldir. Ama eğri oturun doğru konuşun. O pilavla et yenir baba yani. Ne kadar pis yapıldığını görmedik ama yenir.
Şunun bir tadına bakıyorum. Açık konuşmam gerekirse beklediğimden iyi.
Başında cellat gibi bekliyorlar amına. <laughs>
How are you? Şu arkana baksana. Ay, hemen kaçtı. Oğlum bu... Ay, hemen kaçtı. Şu arkana baksana. Ay, hemen kaçtı.
Niye kaçtı lan?
Oğlum bu silah gibi bir şey lan kamera.
Çeviriyor.
Çeviriyor.
Çeviriyor, kaçıyorlar, dağılıyorlar aynı anda.
Bak onlar da bir etkilendi ama onlara çok böyle yetemedi silah.
Geldi ama.
Harbi çevirdiği şey yapıyor. Düğündeki herkes yemeği bırakır ya.
Aşırı yağlı. Çünkü kaç kere kızartıldığı belli değil. Ama onun dışında balık yani.
Where are you from, brother?
Turkey, Türkiye, Türkiye, Türkiye.
Turkey. Okay.
Bro, thank you. How much is it?
It's free, brother. You are our guest.
No, no, no. No, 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 no. No, no.
No, no, brother. You are our guest. You are our guest.
Come on.
Thank you. Thank you so much.
Brother, thank you so much brother.
Have a great night.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Burada.
Burada gerçekten Türkleri inanılmaz seviyorlar. Türkiye'de yaşama gibi bir hayalleri var çünkü.
Cellat bekliyor hala bak.
O şekilde. Hello. What is this?
Chicken sandwich.
Can I get one piece? Thank you. Şöyle göstereyim. Üstü muhtemelen toz toprak.
Ha bak bu işte bak. Bu zehirleyebilir orada. Tavuk bir de. Tavuğun zehirlenmesi de çok kötü olur ha.
Yine herkes toplandı. Bak kamerayı çevir bakayım dönüyorlar mı?
Oo, çok yemek görünüyor.
Midem çok bulandı şu anda.
Kime?
Thank you, thank you.
Bu kim de Şükran oldu.
Burak siktir et, ben sana ne vereceğimi çok iyi biliyorum, gel. Hindistan cevizini görünce bir Survivor'a gittim geldim ya. Arkadaşlar günde 2 tane yiyordum şöyle. Bulabilirsem tabii. Thank you. Çok karışık bu şehir. Evet şurada yıkıyorlar her şeyi. Sonra tekrar kullanıma hazır
Gıpgri olmuş lan su. <laughs>
bir şekilde devam ki. Benim klostrofobim başladı.
Beyaz havuç lan. Sen görmüş müydün daha önce?
İlk defa gördüm. Havuç değil ki bu. Havuç değildir lan.
Ne la bu? Yani görüntüsü havuç, rengi beyaz.
Amir, what's that?
Radish.
Ha turp bayağı.
Radish.
You find this in red.
Pancar mı lan yoksa?
İşte radish bu abi. Turp lan.
Turp mı?
You want to give some?
Yeah.
Come.
But
Everybody can go there. All of them are sitting here just for the bread.
Ha herkes gidebiliyor.
If you give 5 of this, is 150 rupees. 5 can go to one family. So if you wanted to pay more.
Ha, okey.
Ha baya baya burada millet şey bekliyor. Bağış mı bekliyor?
Now everybody is trying to catch up.
So, hepsini alalım.
hepsini alalım ya.
So,
Huh?
All of them.
all of them. All of.
Huh? All of them?
Yeah.
Aha, how much?
No, no, only 3 or 4. Don't.
No. We wanna buy for all of them.
ये इसको दो, इनको बच्चों को दे दो पहले। ये दो, बस खत्म हो गया।
Oğlum beleş dağıtıldığını duysa burası var ya bütün kadınları aldı ya. Mal mısın? <laughs> Salak mısın? Ekmek veriyor ailelere, ekmek. Dilenci canlı done. <laughs> Hayır hayır, baya burada durumu kötü olan kişiler bekliyor böyle. Bağış için. O da gidiyor ekmek veriyor salak. <laughs>
बस खत्म हो गया।
De burada beleş olduğunu duyanlar yamyam gibi üşüşürler la oraya.
Evet, gördüğünüz şey ekmek sırasıydı arkadaşlar. İnsanlar orada ekmek satın almak için birileri satın alsın diye bekliyorlar
Ekmek sırası. Üzücü bir durum vardı arkadaşlar. Tam o arkadaş saçma bir espri yaptı ama gerçekten üzücü bir durum. Düşünsene yani baya sana biri ekmek satın alsın diye oturuyorlar orada sırada bekliyorlar. Ciddi üzücü bir durum ya.
sırada ve biz de almak istedik ama hemen arkamızda bir kalabalık oluştu ve rehberimiz artık gitmemiz lazım dedi. Alabildiğimiz kadar oradaki insanlara ekmek aldık. Ahmet! Heh.
Bana da alın, Allah rızası için bana da alın diyor bak teyze.
Dedi. Alabildiğimiz kadar oradaki insanlara ekmek aldık. Ahmet! Heh. Şimdi burada sıkça gördüğümüz bir şey var. Nohut, patates salatası ve böyle bilmediğimiz Pakistan <laughs> karışımlarıyla birlikte bir şey yapıyorlar. Şimdi size gösterince daha iyi anlayacaksınız zaten. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu burada aşırı meşhur.
Tek kaşık getirmiş. O zaman Alp'im bu senlik.
<laughs>
Spoon, one more spoon please.
Cheers diyelim o zaman. O kıl mı lan o çataldaki kıl? <laughs> Tamam, onu çek. Tamam. Cheers.
Arkadaşlar biz az baharatlı rica ettik. Bu benim hayatımda yediğim en baharatlı şey. Tadı nasıl diye size anlatmak istiyorum şu anda ama doğru cümleleri, doğru kelimeleri şu an ben bulamıyorum.
O kadar.
Biraz
Sanki bayağı karmaşık ne buldularsa atmışlar içine, bir yoğurtla da bastırmışlar.
yoğurt düşünün.
Evdeki bütün baharatları koyun.
Baharatları koyun. Patates ve işte nohut mohut ama şu işte bilmediğimiz siyah şeyler falan var. Onları...
Amir, you wanna try?
I <laughs> have tried it many times.
Ha, yeah.
<laughs>
It's spicy.
Now your turn.
Yeah, I can eat.
Amir'in turn'u ya. Amir de bir tatsın oğlum. Bir büyük kaşık.
Amir seviyor gibi.
Oo.
Ova.
Afiyet olsun.
Amir üzdü.
Afiyet olsun Amir.
Amir seviyor la.
Hop baba.
Amir Reis.
Oh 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 oh.
Oo.
Daldırdı la.
Congratulations. How was it?
For me, it's okay.
Standard or yeah.
For me, it has less spicy, but I think for you it's more spicy.
Allah Allah.
Yeah.
I have never even felt the spicy.
Never like this
Evet, demek ki öyle bir büyüyor ki bunların mutfağı öyle bir şey ki.
before.
Yeah, it's a different taste.
Yani bunun tadını hala tarif edemedim size, o aklımda ama
Ya evde ne varsa dolduruyorsun içine işte, öyle düşünün ya.
edemeyeceğim arkadaşlar bu. Ama şöyle yapayım, şu an bana bakıyorlar. Gayet iyi gibi davranıyorum ama
Çok güzel. Mükemmel.
WhatsApp bakabileceğim mi? Bakayım ipe yaz. Yazmadan WhatsApp bak deme. Yazınca bakarız, ayıp ediyorsun kardeş.
tabii bir daha yemeyeceğimiz bir şey yani.
See how many kind of spices he has used,
Bir de şu
Onlar işte.
4.
What is this
Ay o ne la? Bir de hepsi her yere karışmış.
Amir?
linked with some green chili and spices.
Ha, şimdi naneyi yemedik mi?
Spices bak dedim sana.
Thank you.
है ना?
We are done. Yeah. Yeah.
इसमें थोड़ी सी मिर्चें और डाल दें।
Oh.
<laughs>
Oh.
इसमें थोड़ी सी मिर्चें और डाल दें।
Oh.
Duruşu bile güzel değil ki oğlum ya.
Adam bize alın paranızı s**tir olun gidin dedi.
People are more friendly here. You know, nobody is charging you.
Yani şöyle bir yaprak sarma gibi bir şey gördük ama yani öyle bildiğiniz sarma gibi değil yani. Bir çeşit yaprak üstüne yağ falan bir şeyler sürülüyor.
Net bu cinsel güç veriyordur diyor.
İçine dolduruyor. Bakalım bir görelim neymiş.
Sanki bir macunu dayıyor gibi ha. Johnny sanki bak bu harbi macunu dayıyor gibi.
Alp'im seversen ben de yerim bu arada.
Yani bunun tadı güzel olma şansı var mı? Sen çek canım.
Bence
Vallahi ben sana ciddi mi dayıyor, damat lokumu gibi ha. İyi, o ne la?
Ulan elim kana bulandı gibi duruyor.
yapıştır buram. Isırılmaz o. Isırdı mı lan? Isırdı ha.
Full şeker doludur bu.
Ne diyor? Nasıl tadı? Nasıl tadı?
İyi.
Çok iyi değil mi tadı? Nasıl? Ben doydum, ben tokum.
Hayır hayır, alacak, almak zorunda.
Ben akşam
Zorunda.
Tadı nasıl acaba?
Ulan!
O kadar mı kötü la?
Bu bana hitap etmedi. Yani tadı şurup gibi, tarif edebileceğim bir şey değil ama
Seni zahmet çıkıp duruyor. <laughs> Ağzını halini gör. Şabaz.
Oğlum bana çok yedirdin lan.
Söyle.
Bana çok yedirdin oğlum.
tadı biraz böyle ilaç gibi bir şeydi yani. Çok şuruplu, garip bir şey. Bunu niye yiyorlar anlamadım. Bu bence normal yenecek bir şeydir. Onlar da bunu sevmez ya. Bu öyle bir şey değil yani.
Mide sağlığı için iyiymiş.
Bu Johnny, bu bir şeyin şifası onlarda da neyin şifası bilmiyorum.
Ertesi günde kendini daha iyi hissediyormuşsun. Şimdi kötü olduğuna bakma.
Cinsel sağlık bir şey çıkmasın.
Hayır hayır değil.
Elimize attığımız şey cinsel güç arttırıcı çıkıyor.
<laughs> Cinsel sağlık çıkıyor.
Alo. Aleykümselam abi. İyi vallahi video çekiyoruz. Ben bir telefonum kulağım.
Ne alaka oğlum, ne oluyor lan? <laughs>
Anlamadım ki. Sen kimsin abi?
Sen kimsin abi?
Dünyanın en büyük kaçakçılar çarşısındayız şu anda. Burada göreceğiniz her şey kaçak ve burası inanılmaz karışık bir yer.
Allah Allah.
Buraya gelmeden önce sürekli ceplerinizi boş tutun diye bizi uyardılar. Ve zaten görüyorsunuz etrafta, hatta ver bakayım.
Allah Allah.
Şimdi buranın etrafında direkt bak kamerayı görünce dağılıyorlar.
Kamerayı gören kaçıyor harbi.
Kamera direkt dağılıyor.
Hemen herkes buraya geliyor ve çok fazla yakın temas halindeler. Buradaki ürünlerin neredeyse tamamı kaçak arkadaşlar. Çalınan ürünler satılıyor hem de gerçekten kaçak
Hırsızlar çarşısı bildiğin ha.
yollarla getirilen farklı ürünler var. Hep birlikte gezelim.
At night, if you drink this only with one glass of milk, only this much, all night make love.
Aha.
<laughs>
Really? Ah, nice.
Demir gibi diyor kardeş, demir.
Nice. It's for?
Ah, six.
Oh, yeah. Ben buradan bizim ekibe biraz paketlettiriyorum şimdi. Burak sana 1 kilo yazdım. Onur'um sana 2 yazıyorum.
Deneyin baba, YouTube için. İş bu ya.
<laughs>
Oy bu güzel duruyor la. Temiz de gibi adam. En azından bir mendilimsi bir şey kullanıyor. Belki o mendili 50 yerde kullanıyordur ama yeri bile siliyor olabilir.
Burada da birçok sokak yemeği var ama burada en önemlisi rahat bir bekleme alanının olması. İstediğiniz zaman şöyle oturabiliyorsunuz. Taburelerin
Sanki biraz
Tabureyi bile sanki cepten düşürmek için tasarlamışlar ha. Sanki hani enayiler otursun da cepten bir şey düşerse hemen çalıveririz.
kısa gibi, biraz böyle.
bence gayet iyi. Şu şekilde oturamadım ama hala şu an götümdeydi. Burası çok çılgın bir yer. İnsanlar
Vallahi onun gibi, onun için tasarlanmış.
bize çok garip bakıyor, dikkat. Bir nevi eczane diyebiliriz yine buraya. Genellikle cinsel içerikli ilaçlar bunlar hep.
Çalıntı hepsi ha.
Yani burada ya ciddi bir...
Ne oldu la?
Hey!
Ne oldu la?
Evet, devam et.
Sana vurdu mu lan o? Şimdi burada dikkat çekmemiz çok doğal. Çünkü neredeyse ilk defa turist görüyor olabilirler yani bu insanlar.
Onun için böyle durup bakıyorlar mesela.
Böyle durup bakıyor.
Bakmayı seviyor.
Böyle seyrediyorlar. Yani sanki bir dizi izler gibi bize oturup izliyorlar. Yani ne yapacaklar acaba? Aa, yürüyorlar mı falan filan. Bak aynı kişi değil mi? Hala bakıyor. Burada her yer karma karışık. Sürekli birbirinin önünden geçmeye çalışan araba, motor, yaya hepsi başkası yokmuş gibi böyle üstünden geçmeye çalışıyor. Bak.
Ve bir sürekli gereksiz bir korna var.
Abi burada elleriyle simsiyah bir yağın içerisine hamur atıyor herhalde.
Oo.
Bir çeşit hamur olsa gerek. Ne olacak şimdi biliyor musun?
Bu arada siyahlığını gördünüz mü ya?
Simsiyah bir yağın içerisine hamur atıyor herhalde. Bir çeşit hamur olsa gerek.
Bak bak bak, gördün mü orada çiçeğin üstünde?
Ne olacak şimdi biliyor musunuz?
Kapkara çıktı la.
Bu kardeşiniz tabii ki de bunu yemeyecek. Öyle bir şey yok. Bunu ben var ya hayatta yemem.
Yiyin yiyin. Yiyin baba, olmaz böyle bir şey.
Evet şimdi mesela Burak'ın arkasında biriktiler. Dön bakayım Burak. Bunlar tepkisizler. Çok hızlı döndün oğlum bu sefer.
Bebe bak takip ediyor la.
Güzel bir bilgisayarcı gördüm. İtopya Bilgisayar'ın Pakistan şubesi şu anda bizlerle. How much? 18,000. Şu gördüğünüz bilgisayar
Bunlar da mı çalıntı?
1800 rupi, yani 180-190 TL gibi bir şey yapıyor
Nasıl la? 180 lira mı?
arkadaşlar. Tabii çalışıyor mu? Mubin Han bizlerle arkadaşlar. Sen daha önce Türkiye'ye vizesiz bir şekilde girdin. Kaçak girdin, sonra ne oldu?
Benim anne burada rahmet mi?
Başın sağ olsun. Başı sağ olsun.
Teşekkür.
Nasıl geldin?
Türkiye'den seni çıkarttılar mı? Deport mu ettiler?
Yok yok.
Sen geri döndün.
Uçakla
Ben sıkıldım döndüm. Gitmek istediğim zaman zaten gidebiliyor.
mı geldin? Nasıl geldin?
Nasıl geldin?
Ben uçak mı geldim? <laughs> Uçak mı geldim ben?
Bir utandı gibi la. <laughs>
Uçak mı geldim? <laughs>
Bir hoşuna gitti gibi ha.
Uçak mı geldim ben?
Ne saçma bir videonun içindeyim şu an ya.
Ben az az biliyorum Türkçe.
Sen az biliyorsun. Selametle. Bu da öyle bir arkadaş Türkiye'den önce kaçak yollarla girmiş. Oğlum nasıl geldi laps diye öptü? Erkek erkeği durumları çok oluyormuş.
Onun için şey yapmak lazım diyor. Birisi sorduğu zaman evliyim ve çocuklarım
Burada DVD DVD olayı çok oluyormuş ha.
var demek lazım.
Evet. Demen lazım diyor, yoksa seni diyor tutarlar s**erler.
Allah Allah.
Some people are demek
<laughs>
Evet.
lazım.
Demen lazım diyor, yoksa seni diyor tutarlar s**erler.
Some people are homosexual here, right?
Dil atıyor la.
Many of them. But they are both.
<laughs>
They like more men.
Ne bulursam kafasına.
Yeah, they like more men. One of the biggest reason, in their surroundings, they don't see women. So when they are on the road, this is the only easiest possibility.
Yeah. Yani kadın görmedikleri için hiç hani ne yapsınlar onlar da diyor.
Kafayı kırmışlar hani. Bulduğu deliğe saplıyor ha.
Ki En son mecburiyetten diyor yani, yoksa hani keyfine değil, kadın yok diyor.
Oluyor. Bir de bak böyle konuşuyoruz ya biz. Bu sırada bu yanımdakini bir çeksene Burki. Biz böyle daima birlikte dolaşıyoruz.
Böyle bakıyor, dümdüz bakıyor. Burak'ın arkasında birkaç kişi daha var falan filan ama bunlar burada çok normalleşti aslında.
Normal.
Öyle bir bakıyorlar ki böyle. Burada elektrik hatları böyle. Sordum, dedim ki hani bir tanesi
Biri deyip meyip ölmüyor mu ya?
bozuldu, ne yapıyorlar yani, nasıl, hangisinin bozuk falan. Yenisini çekiyorlarmış. Yani bir şey bozulduğu zaman bilmeden yenisini direkt devam.
Yenisini tak.
Adamların çakmağı bile bir gergin ya. Her şeyi illa bir silaha benzetmeyin ya. Tavuk pilav.
No, no, noodles.
Noodle.
Noodle mı? K-popçular buyurun.
Sweet.
Şimdi burada garip bir olay var. Bir tarafımızda pilav gibi gözüken bir noodle. Hatta bak ben şurada sinek kanadı görüyorum.
Tamam, çıkar çıkar onu.
Sinek kanadı. Bir yandan da dondurma. Evet. Pekala.
Böceksiz yerinden şey yaparsan.
ये थोड़ा डालना, थोड़ा.
Oo.
बस बस बस.
Bu ne la?
This is manpower.
Manpower'a.
Manpower.
<laughs>
Also this one also.
Abi cahillik artınca erkeklerin bununla alakalı bir şeyi oluşuyor niyeyse yani. Cahillik arttıkça bununla ilgili dertler başlamaya yani yoğunlaşıyorlar. Bunun üzerine yoğunlaşıyorlar.
Ben şöyle yiyeceğim ha.
Mantıklı. Ben de öyle yiyeyim. Peki makarnasından nasıl yiyeceksin?
Elimle. Diğer noodle da arkadaşlar tatsız tutsuz. Hani birlikte yerken karnın da doysun bir yandan.
Lapa gibi he.
Hani tek başına dondurma
Dondurma yerken yandan da ekmek niyetine onu yesin diyor.
da doyurmuyor. Hani en azından bir karbonhidrat olsun, karnın doysun gibisinden. Şu an.
Oo, en sevdiğim patates kızartması. Aa, Ray-Ban da çekiyor herhalde.
Steril.
Şu abiyle benim fotoğrafımı çeker misin ya Alpi? Şurada bir abi var.
Ben de çekineyim izin verirse.
Tamam. Can we take a photo?
Türk müsün?
Türk, Türk.
Oo, nereden geldin?
Sen İstanbul.
İstanbul'da.
Sen de mi geldin?
Evet.
Ne zaman? Bir arkadaşla daha denk geldik. O da daha önce Türkiye'ye gelmiş kaçak yollarla. Nasıl geldin?
Ben kaçak geldim.
Allah Allah.
Buradan sen kaçmak için ne kadar para verdin?
Buradan 2100 para.
2100 dolar.
Evet.
2100 dolar
2100 dolara giriyor ha bizim ülke.
Göndermişler buradan Türkiye'ye kaçırsınlar diye.
O ana kadar kaçak geldim. Başka İstanbul'da otobüse geldim.
Sen Pakistanlı mısın?
Yok, ben Afganistan'dayım. Pakistan.
Ha, Afgan.
Ben Afganıyım.
Ha.
Ha.
Sınırdan nasıl geçtiniz?
Arabayla mı geçtiniz sınırdan?
Evet, evet.
Araba.
Polis kontrol ediyor mu?
Piçe bak la, nasıl giriyorsun amına koyayım.
Asker kontrol ediyor mu orayı?
Yok, o zaman bir şey yok mu?
Allah Allah, yavşağa bak lan.
Hiçbir şey yok.
Yarrağa bak sanki amına koyayım nasıl giriyor lan amına koyayım. Arabayla bir daha. Bayağı elini kolunu sallaya sallaya girmiş.
Öyle
Polis kontrol ediyor mu? Asker kontrol ediyor mu orayı?
Yok, o zaman bir şey yok mu?
Allah Allah.
hiçbir şey yoktu. Öyle dümdüz geçtiniz.
Evet, evet.
Vay be. Sonra seni polisler sıkıntı yaptı mı sana?
Hiçbir şey yok mu?
He, hiçbir şey yok.
Nasıl, neden geldin peki buraya?
Öyle rahat rahat.
Geri?
Ben de geri geldim.
Ha, geri gelmek istedin.
Böyle. Aa, ben geldim.
Ha, polis deport etmedi.
Evet, evet.
Etti mi?
Yok, yok.
Ha, kendin geldin.
Ben gittim uçakta para verdim, uçakta geldim.
Ha bir de uçak biletiyle geliyor.
Arkadaşlar şey bana çok garip geldi. Sınırdan normal arabayla geçmişler. Kimse de nereye gidiyorsunuz
Sanki komedi filmi lan, keyfine göre giriyor.
falan diye sormamış. O zaman çok rahattı diyor. Bundan herhalde 3 sene 4 sene önceden bahsediyor. Şu anki durumu bilmiyorum.
Şu an tavsiye etmiyorum diyor. Şu an biraz sıkıntılı diyor. Galiba sınırı biraz daha güvenli koruyoruz
Herhalde bir iki tane güvenlik var sınırda artık.
herhalde.
Bak abi, ben şimdi istiyorum ki ben geliyorum İstanbul'da.
Evet.
Seneye geleceğim diyor bebe, rahatlığa bak la.
Evet.
İyi adamlar orada. Memlekette de iyi. Sıkıntı yok.
La siktir git oğlum, seni biz istemiyoruz, izin vermiyoruz, ne sıkıntı yok amanım, rahatlığa bak la.
Eyvallah.
Adamlar çok iyi.
Eyvallah. Çok sağ ol.
Böyle.
Çok memnun olduk. Sağ olasın.
Sağ olsun.
İstanbul'da görüşürüz falan diyormuş.
Eyvallah.
Sağ olsun abi.
Eyvallah.
Şakala bak la. Ayar oldum ama.
Arkamda gördüğünüz adamlar şu anda bu çöplükte bir şey arıyorlar satmak için ve bunların hepsi uyuşturucu bağımlısıymış. Burada eroinden tutun bir sürü kimyasal şeye kadar hepsini içiyorlar ve zor yürüyorlar. Şu anda da uyuşturucu kullananları görüyorsunuz.
Allah Allah.
Burada herkes uyuşturucu kullanıyor. Evet, şu an bu görmüş olduğunuz insanlar uyuşturucu kullanıyor hepsi. Çeşitli şeyler böyle enjekte ediyorlar yani. Hani şu an durum bu. Arkamda
Arkadaki var ya soymaya geliyor amına koyayım. Bıçağı takar vallahi ha.
Şöyle bir tip var. Bu videoyu çekmek için gerçekten çok fazla riskler aldık. Ama buraya kadar gelmişken bunu yapmalıydık yani.
Tiplere bak oğlum.
Bunlar şöyle bir ana yolun yanında yapıyorlar bunu arkadaşlar. Hani durum gerçekten çok vahim ve hani kullandıkları şeyler eroin meroin yani. Hani vücutlarına iğne falan soktuklarını gördüm. Kayıt altına alabildim mi emin değilim şu anda. Umarım alabilmişimdir. Ah.
Korkunç la. Tipleri gördünüz mü orada? Ataberk abone olmuş. Utku 6. ay Lakrox abone olmuş. Jeneratörcü abone olmuş. Reitrox abone olmuş. Hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin, iyi seyirler. Bir dakika. Bir dakika, ne o? Ha bunu izledim Alpis ya.
Evet, bu ödülleri almamız dezavantaj olabilir.
Şunu. Bunu ben izledim ya. Yayın dışı izledim. Dayanamadım. <laughs> Onu yayın dışı izledim.